Merhabalar. Kahvaltılık salata için gerekli olan malzemeler üç tane patates, üç dört tane taze soğan, bir tane kırmızı biber, maydanoz, tuz, karabiber. Kızartmak için sıvı yağ ihtiyacımız var. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Salatamız için ilk olarak kızartma tenceresine sıvı yağı ekliyorum. Ve yağımız kızana kadar bekliyoruz. Ben de o arada patatesleri doğramaya başlıyorum. Patateslerimiz için ilk olarak şöyle üç parçaya bölüyorum. Uzunlamasına kesiyorum ve çok ince ya da kalın olmayacak şekilde küpler halinde doğruyorum. Son parça patatesimi de doğradım. Patateslerim hazır. Şimdi patatesleri kızartma işlemine geçebiliriz. Kestiğimiz patatesleri yavaş yavaş yağın içine ilave ediyorum. Normal bir şekilde patates kızartır gibi kızartacağız patatesleri. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. İyice kızarana kadar bekliyorum. Patateslerimiz iyice kızardı. Şimdi patateslerimizi delikli bir süzgeç yardımı ile yağını süzdürerek tabağa alıyorum. Patateslerimizi kızarttık. E, tabağımıza aldık. Şimdi kalan malzemelerimizi doğrama işlemine geçiyorum. Kırmızı biberi baş kısmını kestim. İçinin çekirdeğini çıkartıyorum. Şöyle ortadan kesiyorum. Uzun şeritler olarak kesiyorum. Daha sonra küçük küpler halinde doğruyorum. Kırmızı biberimizi doğradık. Sonra taze soğanlarımızı, bunları da ince ince kesiyorum. Yeşil soğanlarımızı da doğradık. İnce ince kıydık. Şimdi maydanozlarımızı da ince ince kıyıyorum. Doğrama işlemimiz bitti. Şimdi kızartmış olduğumuz patatesleri servis tabağımıza alıyoruz. Üzerine doğramış olduğumuz malzemeleri ekliyorum. Tuz ve karabiberini de böyle üzerine doğru serpiyorum. Ve kaşık yardımıyla bütün malzemeleri harmanlıyorum. Kahvaltılık salatamızı hazırlayıp servis tabağımıza aldık. Hepinize afiyet olsun.